Evet, Türkiye'de sabahta şimdi bir stüdyo konuğumuz var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Özürlüler Kanunu'nun başta adı olmak üzere birçok değişikliğe gidiyor demiştik ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Sayın Doktor Gazi Alataş da bizim konuğumuz. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk. Günaydın.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Dün üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü ve aslında bu vesileyle engellilerle ilgili birçok konu yeniden e, gündeme geldi.
Evet.
E, belki sizin sürekli gündeminizde ama kamuoyunun gündemine böyle günlerde geliyor bu tür konular.
Evet, evet.
Şimdi dilerseniz bu yasayla başlayalım. Başta adı değişecek dedik. E, bir isim değişikliğine gitme ihtiyacını e, neden hissettiniz ya da engelli vatandaşlardan mı böyle bir talep geldi?
Aslında bu uzun zamandır tartışılan bir konu.
Evet.
Yani e, ismin ne olması, daha önceden sakat deniyordu, sonra özürlü denmeye başladı. Şimdi en son engelli e, kelimesini daha yaygın kullanıyoruz. Sayın Başbakanımızın yaptığı bir açıklamadan sonra aslında biz faaliyetlere başladık ve tüm yasalardaki değişikliği yapıyoruz. Ama burada önemli olan kelimenin kendisi değil. Aslında özürlü kelimesi de ilk kullanılmaya başlandığında işte herhangi bir kötü anlam yüklenmemiş, uygun bir kelime gibi kullanılıyordu. Ve kişisel kanaatim, eğer biz engelli kelimesinin kelimesine yüklediğimiz anlamı doğru algılayıp doğru algılatmazsak kısa bir süre sonra engelli kelimesi de eskiyecek ve o da kötü çağrışımlar yapan bir kelime haline gelecektir ve biz onu da değiştirmek durumunda kalacağız. Bir beş yıl sonra, on yıl sonra. Çünkü bu hep böyle olmuştur. Ee, kötü anlamlar yüklediğiniz kelimeler bir süre sonra e, değiştirilme ihtiyacı duyulur. İşte bir, bir dönem geri zekalı deniyordu, sonra zeka gerisi deniyordu, sonra akıl hastası, şimdi psikiyatrik hasta gibi.
Hı hı.
O yüzden e, şu anda bu değişikliği yaptık ama umarım bir daha değişiklik ihtiyacı olmaz. Yani engelli kelimesiyle kastedilen şey herhangi bir olumsuz anlam yüklemeden e, ve sadece belli bir grubu tanımlamak için kullanılan, yoksa hakaret anlamında ya da herhangi bir olumsuzluğu çağrıştırmayan bir şekilde kullanmaya devam ederiz ve bir daha bir değişiklik yapma gereği duymayız diye umut ediyorum.
Evet.
Bu değişikliği birazcık şey diye düşünün. Hani özürlü kelimesinin çağrıştırdığı kötü bir şey var, bir kavram var. Onu belki yıkmak için, çünkü orada belli bir grup insanı tanımlarken kullanıyorsunuz ve tanımladığınız kelime aslında kötü bir çağrışımı da beraberinde götürüyor. Bunu kaldırmak için yapılmış bir değişiklik diye düşünebilirsiniz.
Evet. Ee, aslında dediğiniz gibi kelimeye yüklediğiniz anlam çok önemli.
Evet.
Ee, şimdi bu değişen Özürlüler Kanunu'yla, eski adıyla, yeni adıyla belki Engelliler Kanunu olacak.
Engeller Kanunu. Evet.
Ee, neler değişecek peki? Yani bir, e, evet, kağıt üzerinde de bir şeyler değişecek ama zihniyet olarak, uygulama olarak da bir şeyler değiştirebilecek miyiz?
Şimdi önceki Özürler Kanunu iki bin beş yılında yapılmış bir kanundu ve aslında yapıldığı dönem için oldukça vizyonu geniş ve ufuk açıcı bir kanundu. O kanun Yazıldığı dönemde aslında böyle bir hiç metin yokken Türkiye'de sıfırdan yazılmış bir metindir ve gerçekten güzel bir kanun olduğunu düşünüyorum ben. Ama dönemin ihtiyacına göre planlanmış bir kanundu. Yani e, engellilerle ilgili neler yapmak gerekiyor, hangi hizmet modellerini kurmak gerekiyor, e, onlara nasıl yardım etmek gerekiyor, daha çok buna eğilen bir kanundu. Bugün geldiğimiz noktada artık burada bir değişiklik yapmak gerekiyor. Çünkü biz ülke olarak iki bin dokuz yılında Birleşmiş Milletler Engelli Haklar Sözleşmesi'ni imzalamış bir ülkeyiz ve onu ilk imzalayan ülkelerden bir tanesiyiz. Bu sözleşme engelliler alanında çok yeni bir bakış açısına sahip ve tüm dünyada aslında tartışılan ve ben şey diyorum, en modern, en çağdaş yazılı metin engeller alanında, öyle tanımlıyorum. Gerçekten öyle. Bizim iki bin beş yılında çıkardığımız kanunu sözleşmeyi, onayladığımız sözleşmenin ruhuna uydurmamız gerekiyordu. Ve yeni hazırlanan Engeller Kanunu'nda da temel olarak bu amaçlandı. Kısaca özetlersek iki bin beş yılındaki kanun engellilere nasıl yardım edeceğimizi yol gösterirken şimdi hazırlanan kanun taslağı engellilerin nasıl diğer insanlarla eşit olduğu, onların haklarının ne olduğu ve onlara bu hakları haklara kavuşmaları için nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini, yani hani yardım edilenden eşitliği kabul edilene çık.
Hatta belki biraz daha pozitif ayrımcılığı da kapsayan
Pozitif ayrımcı, evet zaten anayasamızda da yazdığı gibi pozitif ayrımcılık, engellilere yapılan pozitif ayrımcılık bir ayrımcılık değildir.
değildir.
Aynı metnin, bir, aynı ibarenin bir benzerini biz kanun taslağında da ayrıca altını çizdik. Yani bir pozitif ayrımcılıkla yapılması gerektiği de ayrıca vurgulandı.
Evet, e, bu önemli. E, hayata geçirilmesi noktasında da e, önemli.
Evet.
E, bunun için bir zaman ya da bunun için uygulayıcı merciler olacak mı?
Ee, şimdi e, aslında evet tabii haklısınız.
Ya da kimler olacak?
Ee, şimdi bu kanun e, tabii engellilerle ilgili genel bir kanun olduğu için uygulayıcıları hemen hemen tüm bakanlıklar olmak durumunda. Yani orada mesela ulaşılabilirlik bir temel haktır ve ulaşılabilirliği sağlamamak bir e, yanlıştır, suçtur ya da hatadır denildiğinde bu aslında birçok bakanlığa, birçok kuruma aslında görev atfeden de bir yapı. Çünkü sadece Aile Bakanlığı'na değil de diğer işte Çevre Bakanlığı'na olsun, Spor Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na gibi bütün bakanlıkların görev alanına giriyor. Ya da işte sizin kurumda e, her yerde öyle.
Aslında insanın olduğu her yerde bu konu gündemde, doğru.
Yani engellilik tabii biz hep böyle e, sakatlıkla e, şey yapıyoruz ama o kadar hayatımızın dışında bir şey değil. Yani pazardan alışveriş yaptığınızda elinizde çok fazla poşet varsa ve bir metroya binmeniz gerekiyorsa metronun o turnikelerinden geçemezsiniz. İşte burada bir engellilik söz konusu.
Evet.
Ya da bebek arabasıyla e, şehrin içinde dolaşmaya kalktığınızda, otobüse binmeye kalktığınızda ya da bir işte alışveriş için bir yerlere girip çıktığınızda aslında tam da bir engellisiniz.
Ya da hepimiz her an bir kaza geçirip ertesi gün engelli olabiliriz.
Evet.
Bu kadar aslında bizim yaşadığımız ve iç içe olduğumuz bir şey ama biz bir şekilde bunu çok dışarıda ve uzakta tutuyoruz. Yani hani bizim başımıza gelmedikçe sorun değildir gibi.
Evet, başımıza gelmeden sanki bilemeyecekmişiz ya da o sorumluluğu alamayacakmışız.
Ee, o yüzden engellilik aslında tüm bakanlıkların e, her an hizmet alanı içerisinde bir şey. Biz yasayla, taslakla hazırladığımız metinle şeyi hedefledik. Yani tüm bakanlıklara ana hedefi ne olması gerektiği. Örneğin eğitimde e, işte engelli çocukların kaynaştırma eğitiminin hı hı. ana hedef olduğunu, yani engelli çocuklarla engelsiz çocukların aynı mekanda e, ve aynı eğitimi alması hı hı. gerektiği, e, onların ayrı okullarda, engel gruplarına göre ayrı okullarda tasnif edilip eğitim almasının doğru olmadığı. Bu tüm dünyada genel trend bu şekilde, genel yaklaşım bu şekilde. E, ya da e, Çalışma Bakanlığı ile ilgili işte engellilerin mutlaka diğer çalışanlarla aynı ortamlarda çalışmasının sağlanması konuda konusunda girişim yapılması ya da çalışamayacak olanlara çok istisnai bir düzenlemeyle korumalı iş yeri ile çalışmalarının sağlanması gibi birçok aslında uygulayıcısı olacak yasanın ve diğer belki bu yasanın tabii taslak metinin arkasında diğer değişiklikler de var. Ee, çok görüş alınmadığı için hani belki detaya girmemek lazım ama e, artık temel hedefi şöyle özetleyebiliriz. Engellileri biz engelli olmayanlarla ortak bir hayata nasıl yaşatabilirizin derdindeyiz ve bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, belki çünkü o dışarıdaki hayatın fiziki koşulların kendi engeline uygun olmayan insanları da dışarı çıkarmak ve gerçekten bir arada yaşayabilmek, onların da var olduğunun farkına varabilmemiz açısından bizim için de önemli bir uygulama.
Evet.
Çünkü bu aslında bir bakıma dayanışmayı, kaynaşmayı ve bir anlayış kültürünü de ortaya çıkarıyor. Hani fiziki yapı bir şekilde değişir. Evet, o kaldırımı biraz daha düz yapılabilir ama önemli olan galiba biraz da zihni yapı.
Ben kısa bir şey anlatmak isterim.
Lütfen.
E, yurt dışından bir e, arkadaşımla, bu konuyla ilgilenen bir arkadaşımla konuşurken e, şöyle bir soru sormuştum. E, arkadaşımın sınıfın, e, çocuğunun sınıfında engelli, ağır engelli ama e, buradaki engelden kastedilen şey hani çocuk çocuğun sondayla beslendiği, hiç yürüyemediği falan gibi çok ağır engellinin çocuğunun sınıfında olduğunu e, söylemişti. Ben de peki buna diğer veliler, yani engelsiz e, çocukların velilerin tepkisi ne oluyor diye e, sorduğumda e, oldukça ilginç bir cevap verdi. Beni şaşırttı. Yani <clears throat> böyle bir tepki yok dedi. Yani biz, bizde böyle bir tepki olmaz. Çünkü bizim için doğalı bu. Zaten çocuklar anaokulundan beri o çocuklarla birlikte ve hep beraber yaşıyorlar. Bizim için de Böyle bir tepki vermek aklımıza gelmez. Çünkü bu doğalı bizim için. Bu, bu, bu anlayış bizim için bayağı şey, yukarıda bir anlayış diyeyim.
Evet.
Yani biz oraya kat edecek çok yolumuz var diye düşünüyorum ama mutlaka kat etmeliyiz. Gerçekten engellileri <clears throat> içselleştirmek böyle bir şey diye düşünüyorum. Yani engelli vatandaştan e, rahatsız, o, o yaştaki bir çocuğun ya da ailesinin rahatsız olması diye bir fikrin insanların aklına gelmemesi. Yani hani ondan rahatsız olmamaktan çok daha öte bir şey bu. O, öyle bir düşüncenin insanın aklına gelmemesi. Zannediyorum biz de bunu sağlamalıyız diye düşünüyorum. Yani zihinlerdeki dönüşüm böyle bir şey aslında.
Evet.
Hedeflenmesi gereken dönüşüm böyle bir şey olmalı diye düşünüyorum.
Evet. Ee, aslında baktığımızda birçok başarı öyküsüne, birçok başarı hikayesine, e, tabii bu bunu yapanlar bir de engelli kişiler olduğu zaman e, çok daha e, memnuniyet verici ya da engeli olmayan insanlar için e, çok daha e, teşvik edici işler de oluyor.
Evet.
İşte sporda kazanılan başarılar, o azim ve o hırs belki o yaşama tutunma arzusu bazen bizim de kendimizi galiba yaşama bakış açısından sorgulamamıza neden oluyor.
Evet, haklısınız. Yani biz tabii bakanlık olarak e, engelli vatandaşlarımızla sürekli e, beraberiz.
Hı hı. Hı hı.
E, gerek S T K'lar olsun, gerek vatandaşlar olsun. E, bu öyküleri çok da yakından e, da dinliyoruz. Tabii bize daha çok sorun kısmı yansıyor ama e, böyle diğer yanında görme şansımız oluyor.
Evet.
Gerçekten e, haklısınız. Yani e, çünkü e, çok böyle kırılma noktası olan bir şey.
Hı hı.
Eğer siz gerekli desteği sağlamadığınız zaman tamamen evde ve kapalı ortamda geçen bir hayat ya da hani yok hükmünde bir hayat, ama bazı destekleri sağladığınızda, ki bazen bunlar çok ufak destekler olabiliyor, e, tam bir başarı öyküsüne dönüşebiliyor.
Hı hı.
E, yani engelsizler için bu kadar şey değil, e, bu kadar kırılma noktası olmuyor ama engelli vatandaşlarda çok ufacık desteklerle e, birden çok büyük başarı öyküsü elde edebiliyorsunuz. Çünkü gerçekten potansiyel çok fazla ama biz o şartları sağlayamadığımız için, yani biz kendimize uygun bir çevre oluşturduğumuzdan ve kendi yaşayabileceğimiz bir çevrede yaşadığımızdan başka insanların buna adapte olmamaları onların suçuymuş gibi bir algılamamız var. Yani işte merdivenler yapıyoruz çünkü biz merdivenlerden çıkabiliyoruz. Sanki merdivenden çıkamamak diğer insanların suçuymuş gibi bir algımız var. Bütün bunları değiştirmek gerekiyor.
Evet.
Tabii bu biraz zaman, belki de biraz nesil değişmesiyle olabilecek bir şey ama mutlaka başaracağız.
Evet, ama bu kanunlar ve yasaların da çok büyük bir katkısı olacaktır şüphesiz.
Evet. Tabii.
Ee, biraz da aslında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın da Yaptığı çalışmalara baktığımızda sadece engelliler için değil, kadın konusunda da aslında belki o pozitif ayrımcılığa <laughs> ihtiyacı olan bütün toplumun diğer kesimleri noktasında da önemli çalışmalar ve önemli belki devrim niteliğinde kararlar ve uygulamalar da görüyoruz bakanlık bünyesinde.
Evet. Ee, şimdi de, tüm dezavantajlı gruplar için aslında bu söylenebilir.
Evet.
Biliyorsunuz.